Valla çok gerçekten güzel bir akşam olduğunu düşünüyorum. Burada önemli olan noktalardan biri Ankara ticaretinin, Ankara bürokrasisinin, hatta Türkiye bürokrasisinin önemli kurum ve kuruluşları vardı. Diplomasi temsilcileri vardı, sivil toplum örgütleri vardı ve biz Kosova'nın tarihi manada en eski, en köklü sivil toplum örgütünü Doğru Yol Derneği'ni ağırlamaktan Gazi Üniversitesi olarak büyük bir şeref duyduk. Konuşmamda da belirttiğim üzere Gazi Üniversitesi olarak biz uluslararası anlaşmalara, uluslararası bilimsel çalışmalara hep destek oluyoruz. Bununla birlikte kültür ve sanat alanında da çalışmalara her zaman için elimizden geldiği kadar, imkanlarımız el verdiği kadar destek olmak için çaba gösteriyoruz. Bu da onlardan biriydi. Balkan Vakfı ile birlikte çok güzel bir gece geçirdiğimizi düşünüyorum. Bence çok anlamlı ve faydalı bir şey de oldu.
Siz de müziklere ve tempoya alıştığınızı belirttiniz.
Evet,
Ben de Kosova Priştinalıyım.
Öyle mi?
İlk zamanlarda çektiğiniz zorluklar herhalde şimdi sıcak temaslarla geçmeye başladı.
Şu an evet, tatlı tatlı kafa sallamalarla, eğlenmelerle geçiyor. İlk dönemler çok yadırgıyordum, biraz farklı geliyordu. Şu an içim kıpır kıpır oluyor. Çok güzel bir ezgisi var, çok güzel bir kökeni var. Gerçekten çok güzel.